Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, her şeyin bir ömrü olduğu gibi dünyanın ve kainattaki her şeyin de bir ömrü vardır. Kainattaki her şeyin ömrünün tükendiği ana kıyamet denir. Kıyamet koptuğunda her şey darma duman olacaktır. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْاَرْضُ غَيْرَ الْاَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ. O gün yer başka bir yer olacak. Sema başka bir sema olacak. Hiç kimse kalmayacak. Herkes ölecek. Allahu Teala limenil mülkül yevm. Bugün mülk kime aittir diye soracak. Hiç kimseden ses çıkmayınca yine Rabbimiz cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Her şeyi etkisi altına alan ve tek olan Allah'a aittir. Ey krallar, ey melikler, ey makam mevki sahipleri, ey mal mülk sahipleri, mülk kime aitmiş? Bana ait. Keşke anlayabilsek değerli kardeşlerim. Evet, kıyametin kopacağı bir an var. Aslında insanın ölümüyle beraber küçük kıyameti kopmuş olur ama bir de büyük kıyamet var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Cebrail gelip mete saatü, kıyamet ne zaman kopacak diye sorduğunda Efendimiz aleyhisselam mel mes'ulu bi a'leme mines sail, konuyla alakalı kendisine soru sorulan, yani ben bu konuyu senden daha iyi bilmiyorum ama bazı alametlerini söyleyebilirim diye ifade etmiştir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet kopmadan önce meydana gelecek hadiseleri bizlere aktarmıştır. Biz bunlara kıyamet alametleri diyoruz. Alimlerimiz kıyamet alametlerini büyük alametler ve küçük alametler olmak üzere ikiye ayırıyorlar. Küçük alametlerin neredeyse %90'ı, %95'i meydana gelmiştir ki bunlar bir hayli fazladır. Hadisi şeriflerde ifade edilir. İnşallah bir zaman belki bu konuyla alakalı ders yapmış oluruz. Mesela ilmin azalması, zinanın çoğalması, emanetin zayi edilmesi gibi küçük alametler vardır. Şimdi okuyacağım bir rivayet var. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh rivayet ediyor. Bu da Mekke'de meydana gelecek olan kıyamet alametidir. 3 madde sayıyor Mekke ile alakalı. Bunlar meydana geldiği zaman bil ki kıyamet yakın demektir diyor Abdullah bin Amr el-As radıyallahu anh. Hadis mevkuf bir hadistir. Yani Hazreti Abdullah Efendimiz Aleyhisselam böyle buyurmuştur dememiştir. Ancak alimlerimiz diyorlar ki gelecekle alakalı meseleleri Hazreti Abdullah kendi fikriyle söylemez. Mutlaka Resulullah'tan duymuştur ve öyle aktarmıştır demişlerdir. Dolayısıyla bu hadiste merfu hükmü vardır diyorlar. Bu hadisi şerifi de İbni Ebi Şeybe Musannef'inde bizlere aktarıyor. Diyor ki Abdullah bin Amr el-As radıyallahu anh, Keyfe entum izâ hedemtum el beyte felem teda'u haceran ala hacerin. Kabe'yi yıkıp taş üstünde taş bırakmadığınız zaman haliniz ne olacak sizin?
Orada bulunanlar dediler ki ve nahnu alel İslam. Biz Müslümanken mi böyle bir hadise yaşanacak? Hazreti Abdullah dedi ki evet ve entüm alel İslam. Evet, siz İslam üzereyken böyle bir şey yapılacak. Sümme yübne ehsene mâ kâne. Daha sonra şu anki olduğundan daha güzel bir şekilde tekrar yapılacaktır diyor. Peki bu ne demektir? Kabe'yi evvela Hazreti Adem Aleyhisselam inşa etmiştir. Nuh tufanında yıkılmıştır. Daha sonra Allahü Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'nin yerini göstermiştir. O da Kabe'nin duvarlarını oğlu Hazreti İsmail ile beraber tekrar yapmıştır ki bu hadise Bakara suresinde bizlere aktarılıyor. Daha sonra çeşitli vesilelerle Kabe tekrar yıkılmıştır ve tekrar inşa edilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşlarındayken müşrikler yıkılan Kabe'yi tekrar inşa ediyorlardı. Hacerül Esved'i kim yerine koyacak diye tartışırlarken Efendimiz Aleyhisselam'ın oraya gitmesi neticesinde Efendimiz Aleyhisselam'ın taşı bir bez üzerine koyup beraberce kaldırıp oraya koydukları hadiseyi zaten biliyoruz. İşte müşrikler Kabe'yi o esnada inşa ederken malzeme yetersizliğinden dolayı bugün Hicr diye bildiğimiz şöyle ay şeklinde, Kabe'nin dışında ay şeklinde olan yeri dışarıda bırakmışlardır. Halbuki Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı şekliyle o vardır. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselam şu ifadeyi kullanmıştır. Eğer kavmin beni Kabe'yi yıkmakla itham etmese ben Kabe'yi yıkar, Hz. İbrahim peygamberin yaptığı şekilde, yani o Hicr bölgesini de içine alacak şekilde yapardım diye temennide bulunmuştur. 683 yılında Abdullah bin Zübeyir'in halifeliğini ilan etmesinden sonra Emevi ordusunun saldırısıyla Kabe yanmıştır, zarar görmüştür. Abdullah bin Zübeyir Kabe'yi yıktırmış, aslına uygun bir şekilde Efendimizin istediği şekilde inşa etmiştir. Daha sonra Kabe yıkıldığında tekrar onu eski haline, yani müşriklerin yaptığı hale getirmişlerdir ki şu anda da o vaziyettedir. İşte bu rivayette ifade edilen Kabe yıkılacak, daha güzel bir şekilde, yani Efendimizin istediği şekilde, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın istediği şekilde inşa edilecek dediği şeklini almıştır. Birinci alamet bu. İkincisi, ve izâ ra'eyte Mekke'te kad bu'icet kezâime. Mekke'nin delik deşik edildiği zaman tüneller olabilir diyor alimlerimiz. Veyahut da Mekke-i Mükerreme'de biliyorsunuz milyonlarca insan geliyor. Bunların su ihtiyaçlarını gidermek için sular geliyor alt yapılarla alakalı. Bunu ifade etmiştir ki günümüzde hakikaten öyledir. Yani bu atık suları düşünün, gelen içme sularını düşünün milyonlarca insan için. Gerçekten de Mekke'nin dibi o şekildedir. Üçüncüsü de ve ra'eytel binâe ya'lu ru'usel cibal. Binaların dağların başlarına kadar yükseldiğini gördüğünde fe'alem ennel emra kad edalleke. Bil ki kıyamet çok yakındır demiştir Abdullah bin Amr bin el-As.
Muhteremler, bugün Kabe-i Muazzama'nın etrafında yüksek binaları görüyorsunuz. Dağlardan daha yüksek seviyede. Özellikle Kabe'nin yanı başında inşa edilen 601 metre uzunluğundaki saat kulesi maalesef ki modern Hubel vazifesi görüyor. Kabe'yi tamamen gölgede bırakmış. Maalesef insanlar Kabe'yi seyretmek yerine orayı seyrediyorlar. Bu ne büyük mahrumiyettir. Kabe-i Muazzama'ya bakmak sevaptır, tavaf sevaptır. Biz orada Kabe ile meşgul olmamız gerekirken maalesef insanların tavaf ederken bile Kabe'ye bakmadığını, saat kulesine baktığını görüyoruz. Orada resim çekilenlerin olduğunu görüyoruz. Oraya hiç iltifat etmemek gerekir. Bizim hedefimiz sadece Kabe olmalıdır. Tabii buradaki Kabe'nin yıkılması, manevi değerinin yok edilmesi gibi anlamlara geldiği de anlaşılmıştır. Hulasa kıyamet yaklaşıyor, tedbirimizi almamız gerekiyor ve bu alametler gerçekleştiğine göre daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kabe'ye yoğunlaşmamız gerektiğini de öğrenmiş oluyoruz. Allahü Teala ölüm gelmeden kendisine yönelmeyi hepimize nasip eylesin.